Koronavirüsün neden olduğu Covid on dokuz salgını tüm dünyada yayılmaya devam ediyor. Şimdi koronavirüsün ülkemizde yayılmasına hep birlikte engel olma zamanı. Çözüm yurt dışından dönüşlerde ilk on dört gün uygulanacak birkaç basit kural. Ne yapın edin, yurt dışına çıkmayın. Seyahatlerinizi iptal edin ya da erteleyin. Diyelim ki mecbur kaldınız ve çıktınız. Dönüşte ilk on dört günü evde geçirin ve kendinizi izole edin. Bu süre boyunca odanızı sık sık havalandırın. İnsanlarla, özellikle yaşlılar ve kronik hastalıkları olanlarla temas kurmaktan kaçının. Sık kullandığınız yüzeyleri her gün temizleyin. Kıyafetlerinizi altmış ila doksan derecede normal deterjanla yıkayın. Evden çıkmak zorunda kalırsanız mutlaka maske takın. Unutmayın, koronavirüs alacağınız tedbirlerden daha güçlü değildir.